Arkadaşlar herkese merhabalar. on altı Kasım Çarşamba günü iddaa tahminlerini vermek için karşınızdayım. E, liglere artık ara verildi bildiğiniz üzere. E, Dünya Kupası'na da sayılı günler kaldı. beş gün sonra Dünya Kupası başlıyor. E, ve artık bir ay süreyle Dünya Kupası'nı izleyeceğiz. Ülke maçları, e, zevk dolu e, günler bizi bekliyor. Tabii Dünya Kupası e, gerçekten e, ülke olarak kaliteli ülkelerin, çok iyi oyuncuların, çok iyi topçuların boy göstereceği bir e, kupa ve çok zevkli mücadeleler olacak. E, yaklaşık beş gün sonra başlayacak. Şimdi ise hazırlık maçları var artık Dünya Kupası ve Avrupa takımlarının e, Avrupa Şampiyonası elemelerine e, gidilecek. Biliyorsunuz ki Mart ayında da Avrupa Kupası elemeleri oynanacak iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası için. Milli takımımızın da e, grubu belli oldu biliyorsunuz ki Avrupa Kupası'nda ilk maçta Ermenistan'la başlayacak. E, çok zor bir fikstür çekmedi. Çok zor bir gruba düşmedi. E, tek zorlu takım Hırvatistan. Hırvatistan engelini aşarsak milli takımımız Avrupa Şampiyonası'na gidebilir. Bu yüzden sıkı hazırlanmak gerekiyor. Hazırlık maçı olarak da ilk maç İskoçya maçını seçtik ve İskoçya'yı e, konuk edeceğiz. İskoçya gelecek milli takımımızla bir hazırlık maçı oynayacak. İskoçya'da Dünya Kupası'na gidemedi. Avrupa Şampiyonası elemelerinde e, devam edecekler. Milli takımımız Uluslar Ligi'nde iyi bir sonuç alarak gruptan lider olarak B grubuna yükseldi. İskoçya da aynı şekilde grubunu lider tamamlayıp B ligine yükseldi. Birbirine yakın bir maç bekliyorum. Yani hazırlık maçlarında biraz kısır geçebilir. Kısırdan ziyade, yani şöyle demek istedim. Takımların pek bir, yani hazırlık maçında bir beklentileri şu yönde olacaktır. Oyuncuların performansını izlemek için teknik direktörler sürekli oyuncu değişikliği yapacaktır. Bu da takım içindeki o uyumun e, sağlanmasında biraz sıkıntı gösterecektir. E, gollü geçer mi? Gollü geçer. Genelde hazırlık maçları e, gollü olur. Yani çünkü her iki takımın da bir e, kaybedecek bir şeyleri yok. Bu yüzden hücum oynayacaklardır. E, defansta tabii ki e, sert duracaklardır ama e, öncelikli hedef e, hücum olacaktır.
Türkiye-İskoçya maçının tahminini vereceğim sizlere arkadaşlar. Tek maç vereceğim. Yüksek orandan bir tahmin vereceğim. T R T birde e, naklen maçı verecek. Diyarbakır Yeni Stadyumu ilk defa Diyarbakır'da oynanacak maç. Yeni bir stat yapıldı ve gerçekten güzel bir stat yapıldı Diyarbakır'a da. E, buradan Diyarbakırlı beni izleyen e, takipçilerime de selam olsun. Doğudaki takipçilerime de selam olsun. E, güzel bir maç bizi bekliyor. E, Milli takımımız e, dediğim gibi İskoçya'yı konuk edecek. E, kadrolar belli değil. E, eksik olarak milli takımda Çağlar Söyüncü sakat gözüküyor. Zaten e, kadroya dahil edilmedi. Emre Mor e, dahil edilmişti. Daha sonradan çıkarıldı. Bu sezon ilk defa e, genç oyunculardan e, Arda Güler çok iyi performans gösterdiği için milli takıma dahil edildi. Ee, yine genç isimler Emirhan, e, Beşiktaş'tan e, kadroya dahil edilen isim Türkiye milli takımında. İskoçya'da da e, yine önemli isimler var. Milli takımımıza yakın bir kadrosu var. Yani oyuncu değeri olarak milli takımımız bir tık daha üstün durumda İskoçya'ya göre. Ama form olarak ve oynamış oldukları futbola bakılınca her iki takım da hücumu tercih eden ve e, geçiş oyunlarını hızlı geçen, yani orta sahada çok top çevirmeyen takımlar. Özellikle milli takım e, bu yönde e, bir futbol sergiliyor. Pasları e, derinlemesine atan, e, çok hızlı paslaşan bir kadroyla sahada olacağımızı düşünüyorum ben. Emre Mor olsaydı büyük ihtimal oynayacaktı, yani bir otuz beş kırk dakika. Emre Mor gibi hızlı oyuncular olursa, E, tabii ki çalım yeteneği iyi olan oyuncular olursa gol yollarına daha hızlı gidebiliyoruz milli takım açısından. İskoçya'da da bu tarz oyuncular var. Kanatta oynayan oyuncuları özellikle e, hızlı oyuncuları var arkadaşlar. E, daha önce İskoçya ile karşılaştık mı? Elbette ki karşılaştık ama yakın zamanda yok arkadaşlar. Geçmiş tarihte olduğu için zaten Maçkolik'te e, buraya eklememiş. E, milli takımımızın e, iç saha performansına baktığımızda sadece İtalya'ya kaybettik iç sahada. E, Avrupa Kupası'nda biliyorsunuz ki geçtiğimiz sene. Onun haricindeki e, Uluslar Ligi'ndeki maçlarımızda kazanmıştık. Sadece Lüksemburg'la berabere kaldık. İskoçya'nın deplasman performansına baktığımızda hemen şu şekilde göstereyim. Deplasman performansı da sadece İrlanda'ya kaybetmişler ve e, tüm maçlarda gol bulabilmişler arkadaşlar. Ukrayna'ya ile İrlanda'ya gol atamamışlar sadece. Tahminimi paylaşmadan önce katılı bir göstermek istiyorum sizlere.
Cumartesi ve pazar performansını göstereyim arkadaşlar. Cumartesi gününe dair altı tane maç vermiştim katılda. beş tanesi kazandı. Bir tanesi ne yazık ki Chelsea'nin e, golüne kalmıştık. Chelsea gol atamadı. Tabi burada e, yorum olarak da verdim. Tüm maçların yorumlarını yazdım buraya gördüğünüz gibi. Sivasspor Ümraniye maçına iki buçuk üst verdim. bir yetmiş yediden geldi. Hoffenheim Wolfsburg maçına karşılık gol var tahminini verdim. Geldi. Tottenham Leeds United maçına korner tahminini verdim ki Leeds United maçına korner vermeyi çok severim. Her zaman da verdim de kazandırır beni. Kazandırdı. İlk yarıdan geldi. Başakşehir Galatasaray maçına iki buçuk üst verdim. Videoda karşılık gol var demiştim. Ne yazık ki videoda bu videomu izleyenler kaybetmişti. Onlar için ee, özür diliyorum. Karşılık gol var olmadı. E, katılda iki buçuk üst verdim. iki buçuk üst geldi. Tek yatan tahminim Newcastle Chelsea oldu arkadaşlar. Karşılık gol var dedim. Newcastle gol attı. Arsenal, Chelsea atamadı. Arsenal kazanır dedim. Arsenal da kazandı. Yani buradan maçları seçip kombinleyip oynayanlar her türlü kazandı. Veyahut da tek tek oynayanlar her türlü kazanmış oldu. Pazar günü de beş tane maç verdim. Bir maç ertelendi, Beşiktaş maçı. Bu arada arkadaşlar e, İstiklal Caddesi'nde olan olaydan sonra e, pazartesi günü sizler için video paylaşmadım. Salıyı da es geçmek istedim. E, gerçekten elim bir olay oldu. E, üzüntüden paylaşamadım. Milletimizin başı sağ olsun, böyle olaylar bir daha başımıza gelmesin diyorum. Ee, Pazar günü de tahmin olarak Beşiktaş maçı oynanmadı. Onun ileri bir tarihe ertelendi. Onun haricinde kaybeden maçım Juventus Lazio maçı oldu. Diğer üç tahminim geldi. Eyüpspor bir altmış beş orandan kazanır dedim. Kazandı. Fulham Manchester United'da iki buçuk üst dedim. Son dakikada gelen golle Manchester United'ın golüyle kazandık. Lille Angers maçına da Lille ilk yarı önde kapatır dedim. Kapattı. Juventus maçına da keşke üst deseydik. Karşılık gol var dedik. üç sıfır bitti. Pazara da sadece canlı bahis verdim. Pazartesi özür diliyorum. Salıya paylaşım yapmadım. Yani bugüne dair paylaşım yapmadım. Çarşambanın tahminini vereceğim sizlere. E, pazartesiye dair Göztepe Keçi, Keçiören Gücü ile Sakaryaspor Çaykur Rize maçları vardı. Dakika dokuzda Göztepe Keçiören Gücü'ne karşı gol var bahisini verdim. Sakaryaspor Çaykur Rizespor maçına da on ikinci dakikada oynandı. İki tahmini de aynı anda paylaştım. Bir maç saat dakika dokuzdu. Diğer maçın dakika on ikiydi arkadaşlar. Çaykur Rize maçında ilk yarı sıfır buçuk üst dedim. İki tahminim de ilk yarıdan kazandı. Yani zaten Sakarya maçı kazanması gerekiyordu. doksan, kırk beş artı üçte penaltı golüyle Sakarya gol attı. Ee, diğer taraftan Göztepe Keçiören Gücü'ne de karşı gol var bahisini verdim. Dakika yirmi beşte Göztepe öne geçti. Sonra Keçiören Gücü golü buldu. Tahminim kazandı. Canlı bahisten de böyle kazandırdım. Salıya dediğim gibi es geçtik. Çarşamba yolumuza devam edeceğiz. Hazırlık maçlarıyla da katıl Gold ekipten paylaşım yapıyorum. Sadece ana sayfada katıl butonumuz var. Gördüğünüz gibi üyeler kısmında. Bu sizlerde farklı bir yerde gözükebilir arkadaşlar.
Ama ana sayfamızda gözükecektir. Gold ekipten veriyorum. Gold ekibe tıklayıp üyeliğinizi gerçekleştirip, yani kart bilgilerinizle üyeliğinizi gerçekleştirdikten sonra gördüğünüz gibi üstten böyle kaydırarak topluluklar kısmına tıklayıp buradan alabilirsiniz. Bildirimleri açın. Arkadaşlar kesinlikle bir şüphe olmasın içinizde, e, parayı öderken bir dolandırıcılık, bir sıkıntı çekmezsiniz. Çünkü YouTube kesiyor parayı. Yani tamamen güvenilir, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama verdiğim tahminlere güveniyorum. Hiçbir bahisin de garantisi olmadığını unutmayalım arkadaşlar. Gelirken buna, bunu düşünerek gelin. Çünkü biz burada e, kaybettiğimiz maçlar da oluyor. Gördüğünüz gibi gösteriyorum ben. altı maçtan beş tanesi gelmiş mesela, bir tanesi kaybetmiş. Gidip de o maçı oynadıktan sonra bana küfür etmeyin. Ben verdim bu altı maçı da tek tek oynarsanız her türlü kazanırsınız. Mesela her maça on lira bassanız e, bir maç kaybediyor. Ya misal olarak on lira diyorum. Bir maç kaybediyor. Diğer beş maç geliyor mesela. Diğer günde de dört tane tahmin vermişim. dördünü oynasanız üç kazanmış. Yani dediğim gibi böyle başarı oranımız yüksek. Böyle oynarsanız kazanırsınız ama verdiğim tüm tahminlere belli bir miktar basın. Eşit miktarlarda basın. İnanın ki güzel kazançlar ay sonunda kazanırsınız. Katılda biraz uzattım arkadaşlar. Videom biraz uzun oldu. Sizlerden özür diliyorum vaktinizi çaldığım için. E, milli takımımızın maçına, İskoçya maçına gelecek olursak karşılıklı gol var bahisine yönelmek istedim ben. E, ülke maçlarında tabii ki biraz oranlar yüksek olur. Maçlar kısır geçer ama hazırlık maçlarında öyle olmaz genelde. Dediğim gibi hazırlık maçları gollü geçebilir. Çok güvenim yok, bunu söyleyeyim. Yani güvenim yüksek değil e, hazırlık maçlarına. Yani ülke maçlarına çok güvenmiyorum ama Dünya Kupası'na çok sıkı çalışıyorum. Dünya Kupası'nda şimdiden kadroları çıkardım. Her şeyin analizlerini yapmaya başladım. İlk maçlardan başladım. Dünya Kupası'nda güzel vurgunlar yapacağız ama hazırlık maçlarında biraz e, temkinli olalım. Bu maça da çok yüksek miktarlarla basmadan e, ufak miktarlarla alıp kasamızı katlayabiliriz. E, dediğim gibi karşı gol var olma ihtimalini yüksek görüyorum ama e, çok yüksek basmayalım. Güvenimiz çok yüksek değil. Ama milli takımımızın defansta zaafları var arkadaşlar. Milli takımımız evinde gol atacaktır muhakkak. İskoçya'ya karşı gol bulacaktır ama İskoçya'dan da gol bekliyorum. Dediğim gibi milli takımımız defansta bazen çok basit hatalar yapabiliyor. Lüksemburg'dan çok basit goller yedik. Yine Faroe Adaları'ndan gol yedik. Yani bu yüzden karşılıklı gol var olma ihtimalini yüksek görüyorum. Videomuza beğeni ve yorum bekliyorum. Herkese bol şans arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.